Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramdan sonraki ilk gün. Dün bayramı bitirdik arkadaşlar. Saat sabah yediyi çeyrek falan geçiyor. Ben bir video alayım dedim. Çünkü o kadar güneş var ki gün içinde kesin bu video çekilmez arkadaşlar. Çardağın içine topladım birkaç bitkiyi. Görüntü vermiyor güneş çok fazla. Benimkiler yemek yediler, kahvaltı yaptılar, su içiyorlar arkadaşlar. Şöyle bismillah siyah küpelimizden başladık. Küpelimi bayramda atmışlar güneşe arkadaşlar. Masayı boşaltmak için. Hemen apar topar aldım, yerine koydum. Bayram biter küpeli gider olmasın dedim. Bir de bir, bu begonya tabi. Arkadaşlar bakın aldığımdan beri aynı. O kadar güzel bir cinsmiş ki. Çok güzel maşallah. Ee, bunlar da Kandıra'dan aldım. Sardunya çeliklerinden olanlar arkadaşlar. Bir parmak var yoktu. on liraya almıştım tanesini. Ama size söylediğim ee, sözün arkasında olduğumu doğrular bir şey. Bakın sıcaktan soğuktan öbür hazır alınan sardunyalar. Alıp hemen gösteriyoruz ya, yetişmiş sardunyalar. kırk liraya, elli liraya. Onların yaprakları kötü oldu. Gösteririm az sonra ama orası çok güneş galiba. Yapraklarına bakın nasıl sağlık fışkırıyor. Size söylemek istediğim şey, hazır aldığımız, yetişkin aldığımız her şey zaten vadesini tamamlayıp çoğunluk alındığı için arkadaşlar en ufak bir defa şeyde olumsuzlukta deformasyona uğruyor. Ama bakın bunların hep kendiniz yetiştirdiğiniz, küçükken fide olarak aldığınız ya da yetiştirdiğiniz çiçekler zaten o ortamda büyüdükleri için daha dayanıklı, daha dirayetli oluyor arkadaşlar. Cam güzelimin şımarıklığına bakın. Eni yarım metreye geçti arkadaşlar. Koca tahtayı kapladı. Katsızlar da çok güzel. Onlar da sağlıklı. Cam güzellerinde hiçbir deform, deform, <laughs> deformasyon yok. Ay söyleyemedim de. Beyaz küpelimi görüyor musunuz arkadaşlar? Küpelerde hiç ee, şey olan yok. Bozulan yok.
Böyle güzeliz. Bu da diğer bir sardunya aldım. Onu da çelik, küçücük fideyken aldım arkadaşlar. Hiç zarar etmezsiniz. Çok e, kısa zamanda onlar zaten o aldığımız sardunyalar kadar oluyor arkadaşlar. Ya da başka çiçekler. Bu söylediğim sadece sardunya için geçerli değil arkadaşlar. Bahçedeki bütün bitkiler için geçerli. Bu benim gözlemim. Tabii bilimsel bir şey söylemiyorum size. Diyebilirsiniz ki bu konuda uzmanlığın nereden geliyor? Uzman falan değilim. Sadece çiçek yetiştirmeyi seven birinin size söylediği acizane bir tavsiye bu arkadaşlar. <clears throat> Kefken'den gelirken görümcemden bir sürü fide getirmiştim arkadaşlar. Dün sadece arkadaşlar vardı. Onlar gidince ben tarlaya daldım. Fide ektim, bayağı bir fide ektim. Sonra da bütün tarlayı suladım. Eşim de domatesleri doldurdu. Bu sabah yine ses yorgunluktan tırıl. Sabah sabah güzellikleri görelim. Gözümüz gönlümüz bir bayram etsin dedim arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar uzun. Çardak gölge olduğu için dönüp dolaşıp çardağın içinde dönüşüyor, <laughs> dolanıyorum. Çıkmasın canım istemiyor gölgeden. Ama çıkacağım az sonra. <laughs> Merak etmeyin. Bakın kenarındaki ağaç bamya arkadaşlar. Onu da görümcemden Kefken'den getirmiştim. Bayramda gittiğimde sordum ne zaman açıyor diye. Biraz yaz ortasından sonra açtığını söyledi. Temmuz sonu Ağustos başı gibi merakla bekliyorum. Bahçemde hiç açmadı daha. Ağaç bamya iki yere ektim geçen yıl. Cam güzelleri nasıl doldurdular bu leğenleri arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu koyu pembe olanı fidesini pazardan almıştım. Açık pembenin de geçen yıldan evde vardı, kapalı balkonda vardı. Görüyorsunuz her zaman zaten. O arkadaşlar. Bakın buradaki leğene de koskoca bir leğen cam güzeli. Selukam da bu yıl burada büyüyor arkadaşlar. Bakın yukarı kadar çıkmış. İnşallah açtığını da görürüz. He, Roni bana dün şey getirdi arkadaşlar. Kırmızı kantaron. Onlar bu tıbbi işlerle çok uğraştıkları için. Ben biz sarı kantaronu biliyoruz da ben kırmızı kantaronu bilmiyordum arkadaşlar. Böyle bir şeymiş.
Jokabinyanın tohumu. Buradaki cam güzelleri de böyle oldu. Ve bu cam güzeli söylediğim gibi lobelyaları kenara kenara itti arkadaşlar. Yalnız mı ekseydim o lobelyaları? Bilemedim vallahi. Bakın buradaki cam güzelini. Bu katlı ağaç hatmi fidesi almıştım. Ben fideler gelişene kadar saksıda tutuyorum arkadaşlar. Gelecek ilkbaharda bunu yere indiririm. Çünkü kar çok duruyor yerde. Bitkilerin köklerini donduruyor. Onun için onların dibinin hepsinin dibini doldurdum. Koca saksıları onlara vermedim arkadaşlar. Bakın bunda dahlia var, yer örtücü var. Bunda da böyle cam güzeli ektim. Üstü katlı hatmi. Bu cam güzeli de açmaya hazırlanıyor. Ama çok sokmuşum ben bu katlı cam güzelinden sağa sola ya. Şöyle bir çardak arkadaşlar. Şuraya bakın. Ee, bu büyük e, Japon gülleri full açıyorlar arkadaşlar. Küçükler kadar nazlı değil. Küçükler de başladı açmaya ama. Yaradanı severim. Yaratılanı severim. Yaradandan ötürü. Güzelliklerine kurban olsunlar. Çan çiçeğim açmış arkadaşlar ama çok yukarıda. Çekebilir miyim bilmiyorum. Bu böyle koskocaman oldu burada. Da yukarıda açmış. Ben telefonu tutuyorum. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum arkadaşlar. Mis gibi nane kokuyor ayağımın altında. Lavabo güzellerimiz formlarındalar arkadaşlar. Hepsinde sağlık, sıhhat güzel. Üzerinde vızır vızır arılar geziyor. Bidensler sana selam gönderiyor şöyleciğim. Bakın ne kadar güzel oldular. Sanki şey ekmişim gibi. Top top. Gül ekmişim gibi buralara arkadaşlar.
Böyle bir görüntü oluşturdular. Aslında o toprakları pamuk çiçekleri için hazırlamadım. Biliyorsunuz şeyleri ektim oralara. Ee, yıldız yumrularını, dahlia yumrularını ektim ama arkadaşlar e, iri kalın dahlia yumruları. Şey büyük, uzun boylu. Ama yanlarından faydalanmak istedim o topraktan. Çünkü bayağı ağaç diker gibi çok açtık. Yumrular büyüktü gömmek için. Ee, her birine bir kova yanmış hayvan gübresi koyduk altlarına. Yoğurt kovaları var ya yirmi kiloluk. Onlardan. İçlerine gömdük şeyleri. Dahlia yumrularını. Buraya da melek borusu ektim bu sene yeniden. Üç tane. Bahçede azmış gibi. Böyle güzel oldular arkadaşlar. Tabii bir kova gübre diplerinde olunca bunların da kasımpatlarla arkadaş bunlar da arkadaşlar bakın. Kasımpatlarla aynı çukura aynı çukuru hazırladık. Yazın bu pamuk çiçekleri olsun istedim. Kışın da kasımpatları açar diye buralarda. Bu üç sırada kasımpatı var arkadaşlar. Daha indireceklerim var yere. Şu karşıdakilerin hepsinin altında dahlia yumruları var. Mor salkım daha coşmadı. Tek tük açıyor arkadaşlar. Bundan sonra coşar, coşar havalar ısındı ya. Çiğdemciğimin getirdiği, ay pardon, Hülya'nın getirdiği şey. Klematis bu kadar uzadı arkadaşlar. Şu gülleri şöyle alalım. Ekranda hiç göremiyorum. Çok güneş var, aşırı güneş var. Sabahtan daha hava yirmi dört derece arkadaşlar. Saat dokuz on gibi bu yirmi sekiz otuz olur. Bu da aynısından çıkmış. Arkadaşlar bu A yüz birin soğanları çok güzel, çok sağlıklı oluyor. Bu bir gerçek. Ama gerçek olmayan şey nedir? Üzerindeki, paketin üzerindeki renk çıkmıyor. Kafalarına göre koyuyorlar. Üzerine de kafalarına göre resim koyuyorlar. Bakın siyah kafaları. Bunlardan çok çıktı bu sene arkadaşlar. Bu da fideden ektiğim klematis. Böyle güzel güzel açıyor.
Görüyor musunuz gülleri arkadaşlar? Buradaki papatyalar ötekilerden erken başladı açmaya. O lastiğin içinde de pamuk çiçeği var. Bu kedim de yine yavrusunu kaybetti. Kaç gündür ağlıyor. O kümesin olduğu yere götürmüş, almış. Ee, odunluktaydı. Bir kere daha aynı yapmıştı. Oradan kaybolmuştu. Köyde bir tane kurt köpeği var arkadaşlar. Kedileri baş edemiyoruz onda. Buradan da hayvan götürüyorlar. Götürürken o yavrucukları gördü mü tamam. İşleri bitiyor. Bu pamuk çiçekleri, şey, ezan çiçeklerini keseceğim artık arkadaşlar. Bayram geçti, işleri bitti. Az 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 açıyorlar artık. Diplerindeki çalılar gelişsin. Temmuz geldi. Bu sene her şey bir acayip zaten oldu, olmak, <laughs> olması gereken zamanda olmuyor. Bakın latinleri nasıl açıyor. He, size bir şey daha püf noktası göstereyim. Bakın burada latin şey yapmış. Tohum yapmış. Bu tohumu alıyorum arkadaşlar. Böyle hemen dibine sokuyorum. Daha yaşken. Çünkü latin çiçeğinin ömrü çok uzun değil. Bir taraftan kendini tazelesin. Yeni latinler çıksın diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çok fazla, çok bol tohum veriyor zaten arkadaşlar. Tohumunda hiç sıkıntı yok. Şurada kırmızısı var, onu göstereyim. Mor şey, yıldız da böyle daha arkadaşlar. Az önce gösterdim, kapının önündeydi. Bakın bu kıpkırmızı. Küpelerimdeki çiçekler birlikte ekmiştik. Ee, mavi Yasemin de bu kadar oldu. Gitti diye çok korktum ama gitmemiş arkadaşlar. Ama bu sene açar mı bilmiyorum. İpek çiçekleri. Saman çiçeği diyorlar, ölmez çiçek diyorlar. Her şey kağıt çiçeği diyorlar. Her şey diyorlar arkadaşlar. Bu da benim minik bahçem. Aşağıyı tarlayı ekemeyeceğimizden öyle emin olmuştum ki. Her sene çiçek ektim. Yatağa birkaç domates, iki biber, bir patlıcan sokmuştum arkadaşlar korkudan. Ee, Allah'a şükür ektik ama bu saatten sonra nasıl olur bilmiyorum. Burası da benim geleneksel sardunyalarımı doldurduğum kayınvalidemin eskiden yatak odalarında dolap yaptıkları, yüklük dedikleri şeydeki dolabın içi arkadaşlar. Allah ne verdiyse tavuklardan çıkan gübreleri koymuştum. Böyle içine doldurmuştum. Çiçekler ektim. Bunun içinde bir de büyük yasemin var. Normal yasemin. Her şey var burada arkadaşlar.
Bu lavabonun içi de böyle. Buradaki minem de yavaş yavaş açmaya başladı arkadaşlar. Balon çiçeğimiz de açtı arkadaşlar. Beni değil bizim bahçemizi, bizim çiçeklerimizi bir arkadaşın yazdığı gibi. Ben seni izlemiyorum ki çiçekleri izliyorum demiş. Çiçeklerimi izleyen, beğenen, yorum yapan bütün arkadaşlara sonsuz selamlar, sevgiler. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden hepinize dünyanın her yerine selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle. İnşallah Rabbim izin verirse.